Evet, bir başka okuma parçasıyla Ayşe Hocam'la yine beraberiz. Hocam tekrar hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Ne diyor hocam? Başlığımız ne?
Bakalım, sessiz katil diye çevirdim ben.
Evet, adı da neymiş hocam? Kirlilik.
Kirlilik, hava kirliliği.
Hocam bu YDS'de ya da yökdil sınavında mutlaka karşımıza çıkacak bu konu. Değil mi?
Evet hocam, tabii ki böyle paragraflar karşımıza çıkacak.
Evet, şimdi gramer yapıları üzerinde, kelimeler üzerinde duracağız. Bittikten sonra da bir daha tekrarını yapacağız hızlı bir şekilde. O yüzden çok fazla kelime önce yazmayalım hocam.
Tamamdır hocam.
Sadece çevirisini yapmaya odaklanalım biz.
Bakalım. Tabii.
Ne diyor?
Buldu, yeni bir çalışma buldu ki, yani ortaya çıkardı ki,
Güzel. Şimdi sınavda hocam illaki buldu diye çevirmesin arkadaşlar, değil mi? Yeni bir çalışma bir şeyi bulmaz. Belki bulur ama ortaya koyar, ortaya çıkarır desek daha güzel olur.
ortaya çıkardı.
Neymiş bakalım?
Aha. Kirlilik şimdi dünyanın en büyük katilidir.
Evet, en büyük katilidir demiş. Başlamış hocam arkasından.
Her altı ölümden biri diyorum hocam.
Şimdi yine özneyi buluyorum hocam ben. One mı acaba, altı ölüm mü acaba, dünya çapında mı? Ne demiştik ısrarla? Yardımcı fiili bulsun.
Am is are yardımcı fiilden olan önce olan her şey öznedir diyorduk.
Her şey özneydi. Neymiş hocam?
Yani dünya çapında her altı ölümden birisi
Bir tanesi. In. Sınavda in'i soruyor hocam. In'i alıyor oradan, hatta bazen out of'u soruyor değil mi?
out of. Evet.
Daha önceki videomuzda vardı bu.
Out of da karşımıza çıkar.
6 ölümün, dünya çapındaki 6 ölümün bir tanesi nedir?
Kirlilik yüzünden.
Dir diyor. Buna üzerinde duracağız bittikten sonra.
Aha.
Bu da ne anlama geliyor?
Yani dünya çapında yine olan ölümlerin %16'sına tekabül ediyormuş hocam.
Güzel. Şu of all dediği de küresel ölümlerin %16'sına tekabül ediyor. Bu ölümlerin çoğu neyden kaynaklı hocam?
Aha.
Onu anlatmış.
Bakalım, çoğu bulaşıcı olmayan hastalıklardan, hatta kirlilik tarafından sebep olunan bulaşıcı olmayan hastalıklardan kaynaklanır diyor.
Güzel. Bu hastalıklar yine kirlilikten mütevellit ama bulaşıcı olmayan non. Non deyince hemen benim aklıma non-native geliyor.
Evet.
Non-native speaker, yani ana dili gibi olmayan, değil mi?
Yerli olmayan.
Evet, bu ölümlerin çoğu hava kirliliğinin sebep olduğu bulaşıcı olmayan hastalıklardandır. Relative clause var burada bir tane. Onu ekleyelim hocam.
Reduction yapmış, kısaltmış hocam.
Which are mı, which were mi diyelim?
Were diyelim.
Evet. Ki bu hastalıklar neymiş? Hava kirliliğinden mütevellittir.
Sebep olunan.
Onlar sebep olur. Mütevelliti kullanmazsın değil mi sen?
Yok <laughs> hocam, pek kullanma.
Evet, bunlar hocam şimdi bu ölümlerden bahsettik ya.
İçerir dedim.
Bunlar bakalım neyi içerir onu anlatmış.
Hı. Bakalım hocam, kalp hastalıklarını diyor.
Evet.
Akciğer kanseri ve inme, felç diyebilirim.
İnme, felçi içerir demiş hocam. Güzel.
İçerir dedim.
Arkasından bu yayın, bu çalışma,
Bu çalışma yayınlandı. Tıp dergisi Lancet'ta yayınlandı dedim.
Journal diye çok kullanıyorlar bunu hocam.
Hı.
Lancet adlı bir dergi varmış. Burada yayınlanıyor. Araştırmacılar dedi ki,
Söyledi ki kirlilikle alakalı bu ölümler neyden kaynaklıymış?
evet, özneyi buldu hocam.
Evet hocam, occurred meydana geldi diyor.
Nerede?
Daha fakir olan ülkelerde meydana geldi dedim.
Güzel. Yani hava kirliliğiyle alakalı ölümler Daha fakir olan ülkelerde, poorer olan ülkelerde.
Hı hı.
Bunların hocam bu ölümlerin %92'si hatta
%92'si diyorum. Hatta yaklaşık diyor.
güzel.
Neredeyse %92'si diyor düşük gelirli uluslardadır.
Neredeymiş? Zaten yukarıda dedik ya poorer ülkeler diye. Burada düşük gelirli ülkelerdedir.
Hı hı.
Özellikle de ülkelerdedir deyip o ülkeleri relative clause'da anlatmış.
Especially, evet.
Hangi ülkelerdedir?
Ekonomik gelişme olan ülkelerdedir dedim.
Arkasından da like'la değil mi?
Gibi demiş.
Such as'le veriyor.
Such as, like India, Hindistan ya da Çin gibi.
Güzel. Bunların özelliği ne hocam? Fakir oluşu değil de ekonomik gelişmelerin oluşu.
Evet, ekonomik gelişme gösteriyorlar.
Hatta fakir de diyebiliriz bunlara. Bangladeş ve Somali'ye geçiyor hocam. Bunlar ise en kötü etkilenen ülkelerdir.
En kötü etkilenen ülkeler.
Tamam, güzel. Burası ne peki?
Brunei ve İsveç diyor. Ne diyor hocam? En düşük sayıya. Neydi bu?
Sahiptir.
Hı.
Neydi?
Pollution related, yani kirlilikle ilgili ölümlerde en düşük sayıya sahipler.
Güzel. En fazla bu ülkelerde var, en az bu ülkelerde var. Değil mi hocam?
Evet hocam.
Güzel. En kötü etkilenen bunlar, en az etkilenen bunlar diye de geçiyor. Şimdi co-author dedi, bu yardımcı yazarı Carti Sardella dedi ki kirlilik
Aha, ikinci yazar da olabilir. Kirlilik, fakirlik, sağlıksızlık diyeyim.
güzel. Evet, sağlığın yerinde olmayışı kötü, hani kötü poor diet falan diyor ya, kötü beslenme falan diye.
Aha, evet hocam.
Sağlıksız oluş ve güzel.
Sosyal adaletsizlik.
Justice, adalet, injustice, adaletsizlik. Bunlar hocam bu saydığımız kelimelerin hepsi deeply, derinden şu olmuştur.
Aha. Derin bir şekilde
Bilmiyoruz ne olduğunu, <laughs> sınavda geçeceğiz.
bakalım hocam.
Evet, bilemeyiz hocam. Sınavda bunu bilemeyiz.
<laughs> Biz yine de söyleyelim arkadaşlara.
Intertwined dediği de neydi?
Birbirleriyle içe geçmişlerdir, iç içe geçmişlerdir diyelim.
Evet, iç içe geçmiş. Inter ilişkili, alakalı mı diyelim? Evet, iç içe geçmişlerdir dedikten sonra buna eklemiş.
Aha. Ekledi.
Kirlilik
Kirlilik tehdit eder. Neyi?
neyi tehdit eder?
Basic, yani temel dedim insan haklarını.
Güzel. Basic dedi hocam bak. Temel insan haklarını tehdit ediyor. Başka?
Ne gibi hocam?
Güzel.
Yaşama hakkı gibi, sağlık hakkı gibi, refah ya da iş güvenliği.
Güzel. Güzel. İyi olma değil mi hocam? İyi olma yani refah diye güzel çevirdin.
Evet hocam. Aha.
Hatta ne var hocam?
İş güvenliği hakkı gibi
Konularını, bu konuları ne yapıyormuş? Threat ediyormuş.
tehdit eder.
Nasıl okunuyor bu?
Threaten.
Evet. Threaten.
Teta var ya orada, T ile H.
Ha, şuradaki th.
Threaten.
Th diyorlar değil mi? Dilini üst damağına vuruyorsun derler hocam bize.
Aha. Evet.
Thank you da olduğu gibi değil mi? Thank you.
Aynen öyle hocam.
Thank you falan değil. Three değil mesela. One, two, three değil.
Three.
Three diyeceklerdi.
Think gibi.
Şey diyor güzel. I thought diyorlar ya.
Evet.
Şimdi okurken 1, 2 ağaç, 4, 5 diye devam ediyorlar değil mi?
Evet hocam.
Normalde. 1, 2, ha, 3, aslında three demeleri lazım.
Three diyorlar ya, değil aslında.
Bunları hava kirliliği iç içe geçti ya hocam. Bunlar da tehdit ediyormuş.
Hı hı.
Yine eklemiş, bir ekleme daha yapmış.
Söyle de hava kirliliği diyor hocam en büyük katildir.
Hava kirliliği katildir. Hava kirliliği led to, sebep olmak demek hocam. Led to.
Evet, yol açtı, sebep oldu.
Neye sebep oldu? Yerlere neye?
6,5 milyon bebek ölümüne sebep oldu.
Hatta premature. Türkçe kullanıyoruz.
Prematüre Türkçe'de de var. Hı hı. 6 aylık falan doğanlara öyle denir ya.
Mature, olgun. Güzel. Pre önce demek ki hocam.
Olgunlaşmamış, olgunlaşmadan önce yani bizdeki prematür.
Bebek ölümü diyoruz.
Evet, bebek ölümlerinden sorumludur. İkinci,
İkinci en büyük katil de su kirliliğidir.
güzel. Hava kirliliği bu. Su kirliliği ise buymuş.
Ki o da 1.8 milyon ölüme sebep olmuştur.
Sebep oluyormuş. En büyük,
The next diyor.
ha, hocam bak çok güzel kullanmış.
Sıradaki.
Birinci budur.
İkinci odur.
İkinci budur. Üçüncü dememiş. Bir sonraki diye geçiş yapmış değil mi hocam?
Evet, next diyor.
Bir sonraki en büyük katil ise nedir?
Katil de nedir? Hava kirliliğidir. İş yerlerinde meydana gelen kirliliktir diyelim.
Kirliliktir. Bu da hocam 800 bin dünya çapında ölüme sebep olur diyor.
Ölüme sebep oluyor. Hatta bağlantılı diyor 800 bin ölümle.
Güzel. İlişkilidir demiş. Güzel. Yine bir,
Yine bilim adamı Dr. Penny dedi ki hava kirliliği en yüksek noktasına, artık kriz noktasına ulaşıyor dedi.
evet, kriz noktasına geliyor. Evet. Yine bakalım başka demiş.
Bakalım hocam, zor bir cümleyle karşımızdayız.
Evet.
<laughs>
İnsanlar, hangi insanlar? Who pollution diye böyle baktığımız zaman who pollution hit.
To whom desem daha güzel olabilirdi.
Evet. Hangi insanlar vurduğu?
Kirliliğin etkilediği insanlar.
Vurduğu dediği ne hocam? Etkilediği mi diye çevirdim.
Ben etkilediği diye çevirdim.
Güzel. Mesela tsunami şey ne diyelim deprem Florida açıklarını vurdu derken bunu kullanıyor hocam.
Hit. Aha.
İşte fakirlik şu ülkeyi vuruyor derken hit'i kullanıyor. Kirliliğin en, şimdi hard'ı sert sıkı diye çevirdik değil mi? Birebir kitabi çeviri bazen işe yaramıyor.
Tabii ki.
Esnetmemiz lazım. Kirliliğin en fazla vurduğu insanlar are those insanlardır.
Şunlardır.
Hocam aynı isimleri tekrar etmemiş. Onun yerine those zamirini kullanmış.
Hı.
İnsanlardır. Nasıl insanlardır?
Nefes alma ve akciğer problemleri olan insanlardır diyorum.
Ve olan insanlardır. Hatta yaşlılardır.
Çocuklardır ve yaşlılardır diye de devam ediyorum hocam.
Evet. Yani hava kirliliğinin en fazla etkilediği insanlar şunlarmış hocam. Nefes darlığı çekenler, akciğer problemi olanlar, çocuklar ve yaşlılar diye de bitiriyor.
Ve yaşlılar.
Hocam şimdi bir daha üzerinde duralım. Bu Present Perfect'i kullanmıştık yeni bir çalışma olduğu için.
Evet hocam.
Burada ne vardı normalde?
Ortaya çıkardı dedim.
In vardı. 6 kişiden bir burada yine aynı şekilde bunu kullanıp because of'un eş anlamlısı olarak owing to, due to var.
One in six dedim. Owing to, due to,
Bir tane daha var hocam. Thanks to var hocam.
thanks to. O birazcık daha olumlu sayesinde gibi oluyor ama tabii ki kullanabiliriz.
Evet, sayesinde diyor. Tabii hocam. Sayesinde diyor. Bu da non-infection, infekte olmak, non-infeksiyon yani enfekte olmayan hastalıklar demiştik.
Bulaşıcı olmayan.
Cause bir sonraki kelimede lead to diye gördük bunu zaten bu hocam.
Evet hocam, gördük.
Lead to temel, bunu bilmeleri lazım. Liderden geliyor bu kelime biliyorsunuz.
Öncü olmak, yol açmak,
Evet. Hocam biraz daha phrasal verb'e yakın şeyleri var. Give way to, bir de give rise to var.
give way to.
Yani yükselmesine sebep olmak gibi.
Sebep olmak gibi.
Bunların hepsi sebep olmak anlamında kullanılır. Yani cause hepimizin bilmesi gereken birinci kelime. İkincisi bilmemiz gereken lead to, sebep olmak, değil mi? Give way to ve give rise to diye de kullanılan, bunlar çok çıkıyor hocam sınavlarda.
Diğerlerini de ekstra olarak bilelim.
Give rise to ya da give way to diye. Pollution yerine Pollution çıkar.
Contamination demiştik.
Evet hocam. Contamination çıkar. Bu tıpçılar zaten direkt olarak kontamine olmak diyebiliyor hocam.
Ha.
Kirlenme diyebiliyor zaten bunu. Disease'e ne diyelim biz disease'e hocam? Illness en bildiğimiz kelime.
Disease. Sickness.
Evet, sickness yine aynı şekilde. Bir tane daha var. Daha zoru ailment var hocam. Ailment. Bu da çok nadir çıkacak karşılarına.
Aa, evet. Onu çok görmeyiz ama
Zaten ill'i herkes biliyor sıfatını. İsim yapıyor. Sickness isim hali yine.
evet.
Ailment da yine hastalık anlamına geliyordu. Bunu bir okuma videolarımızdan bir tanesinde sağlıkla ilgili, hastalıkla ilgili okuma parçasında sürekli eş anlamlısını falan yazmış. Öyle hatırlıyorum ben.
Evet hocam.
Evet, strike'tan geliyor muhtemel bu. Vurmaktan geliyor. Stroke, felç olmaktı.
Vurmaktan felç olmuş. Stroke.
Değil mi hocam? Lung, akciğer kanseri demiştik. Yine bakalım hocam. Ölümle ilgili Allah korusun hocam.
Hı hı.
Death ne demiştik? Geçen gün hatırlayamadık. Kick the bucket.
Evet.
Bucket şey demek hocam.
Nalları dikmek gibi mi çeviriyoruz bunu?
Ha, nalları dikmek. Bucket şey demek ya şu hani idam sehpası var ya.
Hı hı.
Bucket şey demek. Aklıma gelmiyor. Su dolu ne olur?
Evet. Kova gibi kova kova.
Kova kova ha. Şimdi adamı asıyorlar ya, altına kovayı koyuyorlar. Kick the bucket yani kovaya böyle vuruyorlar.
Evet.
Ne oluyor? Dolayısıyla yukarıdan aşağı ölüyor.
Aa, evet.
Kick the bucket ölmek demekti değil mi hocam?
Düşüyor.
Ya da phrasal verb'ü pass away var yine.
Pass away.
Hani nalları dikmek falan uzağa gitmek anlamında kullanmış. Hatta bir de get the gallows diye bu şeyde kovboy filmlerinde görecek arkadaşlar, dar ağacını boylamak derken de get the gallows'u kullanıyorlar. Yani bugün itibariyle ölüm herkesin bildiği death. Kick the bucket biraz sokakta kullanılanı hocam. Pass away phrasal verb'ü, get the gallows'da nalları dikmek tıbbi terim olarak da Allah korusun ex'i kullanıyorlar.
Phrasal. X.
Ex aşkın falan da diyebiliyorlar değil mi hocam?
Evet hocam. <laughs> Çeşitli kullanımlarını gördük.
Evet, income gelir demekti.
Gelir dedik. Gelir dedik.
Parasal anlamda kullanmış hocam.
Düşük gelir oluyor low income'da.
Aynen hocam. Such as'in yerine ne kullanabilirdik başka?
Like demiştik hocam.
Like'ı kullanırız. Onu zaten artık biliyoruz. For example'ı biliyoruz.
For instance var.
Evet. Zaten işte bildikten sonra bir sonraki bilmemiz gereken kelime yine bu for instance'da örneğin anlamlarına geliyordu.
Evet hocam.
Yani such as örnek verirken like'ı, for example'ı ya da for instance'ın herhangi birisini kullanabiliriz değil mi hocam? Burada başka var mı dikkatimi çeken kelimemiz?
Evet hocam. Bakalım.
Pollution'ı zaten biliyoruz. Poverty'yi biliyoruz hocam. Poverty fakirlik, wealth ise zenginlik demekti değil mi hocam?
Zenginlik.
Bunu da bilsinler. Wealthy zengin demekti.
Wealthy zengin.
Justice adalet, injustice da adaletsizlik.
Adaletsizlik diye çevirdik.
Bu da iç içe geçmiş deyip interrelated, connected falan diyebiliriz belki bunlara.
Aha, o da olur hocam.
Threaten'ı arkadaşlar neyle karıştırırlar? Treat'le karıştırırlar.
Treat'le karıştırırlar, davranmak ya da tedavi etmek anlamı vardır onun ama threat tabii ki telaffuz olarak da farklı ama tehdit etmek.
Güzel hocam. Tehdit etmek. Hocam hem de şu H'den bulurlar hocam rahatlıkla.
Evet.
Bu tehdit Bu ise tedavi demek. Aynı zamanda threaten bir de hocam treatment, kötü muamele anlamında şöyle kullanıyor hocam.
Treatment, isim.
Hastalığı tedavi değil, ill treatment ya da bad treatment diye kullanıyorlar.
Ill treatment.
Kötü muamele işte kadınlara, çocuklara falan diyorlar ya.
Evet hocam.
Bunu da kullanıyor. Hocam fundamental'a eş anlamlı olarak basic'i verdi.
Basic demiştim.
Hocam bunu baskette biz kullanırız. Fundamental'ı eksik derler. Temel bilgisi eksik derler. Basic'le kullanılıyor. İnsan hakları neymiş? İşte right to life'mış.
Yaşama hakkı, sağlık hakkı, refaha.
Yaşam hakkı. Sağlık, hizmeti alma, refah hakkı.
Onun üzerinde bakalım hocam. Well-being zaten iyi olma durumu, refah diye çevirdik.
Evet. Refah. Değil mi? Ferahla karıştırıyorum ben bazen bunu da.
<laughs> Yok hocam.
Air pollution en büyük katildir dedik. Evet. Kill, killer, death ile karıştırmasınlar hocam. Kill, öldürmek, death ise ölmek demek değil mi?
Öldürmek. Ölmek hocam o.
Die ya.
Evet.
Die ile hemen fiil halini koyalım şuraya. Die. Bir de hocam film murder var değil mi?
Murder var hocam bir de. O da var.
Bir aklıma gelmiyor işte. Murderer neydi hocam? Murderer. O da yine katil.
O da katil hocam.
Bahsedersek Homicide'ı hatırlayamamıştık. Homicide'da cinayet masası falan diye filmlere çıkar hocam. Yazar orada yani.
Cinayeti. Aha.
Cinayet işlemek, katil anlamlarına geliyor bu. Dedikten sonra başka dikkatimi çeken bir şey var mı hocam burada?
Su kirliliği dedik. Bakalım aşağıya.
Evet. Hava kirli.
Hit'e baktık hocam son kez.
Vurmak, çarpmak anlamına geliyor. Hit'in eş anlamlısı olarak da strike'ı kullanabiliriz hocam.
Burada strike.
Bu da vurmak, çarpmak anlamına geliyordu. Bu kelime ne?
Burada daha çok etkilemek olarak kullanmışız.
Şuradan bir girelim hocam. Nasıl okunuyor bu?
Breathe.
Güzel. Breathe diye kullanılıyor.
Nefes almak.
Nefes al derken inhale, Ebru Şallı nasıl söylüyor hocam?
Ne diyor?
Inhale, exhale diyor. Nefes al, nefes ver diyor ya hocam.
Ha.
In, içeri çekmek biliyorsunuz. Inhalator mı diyorlardı onlara? Bu nefes çekilen malzemeler var ya, astım hastalarının kullandığı.
Aha.
Inhaler diyorlar değil mi ona?
Bir de bunun isim hali de breath hocam.
Güzel. Breath. Şu olmuyor mu işte?
Hatta şey yok, breathe nefes almak, yazılışı aynı. Breath nefes.
Ha, nefes. Güzel.
Hatta breathe right var ya, burnumuza takıyoruz hatta.
Ha, nefes almamızı kolaylaştırıyor değil mi?
Aha.
O zaman take my breath away desem ne olur hocam?
Nefesimi kes gibi bir şey.
Kes. Şarkı hocam. Ünlü bir şarkıdır. Sen hatırlamazsın. 90'ların 80'lerin şarkısı herhalde. Take my breath away, breath away.
Aha.
Take my breath away diyor değil mi?
Evet.
Öyle kullanılıyor. Evet, breath mıydı?
Breathe fiil hali.
Evet, breath isim hali nefes.
İsim hali hocam.
Inhale nefes almak.
Exhale vermek.
Exhale nefes vermek. Bu da bunun şarkısında geçen bir kullanım hocam.
Nefesimi kes. Breathtaking var hatta.
Evet, nefes kesici. Bir manzaradan bahsediyoruz. Nasıl bir manzara?
Spectacular, breathtaking.
Evet, onu da yazalım hocam. Breathtaking dediği nefes kesici diye tam karşılığı olabilir. Mükemmel, perfect, gorgeous anlamlarında kullanılır bu.
Evet.
Nefesle alakalı bayağı üzerinde durduk değil mi hocam? Umarız ki arkadaşlar yardımcı olmuştur. Elder'da older, elder, yaşlı, yaşlı anlamı.
Old people diyelim.
Old people diye geçiyor bu. Yeterli herhalde, 15 dakika oldu.
Aha.
Teşekkür ederim Ayşe Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah faydalı olur.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.